Bir çubuk üç eş parçaya bölündükten sonra bölünen parçalardan iki tanesini toplamda sekiz parça olacak şekilde bölünüyor. Buna göre son oluşan küçük parçalardan birinin uzunluğu ilk başta oluşan bir çubuğun uzunluğuna oranı nedir diye bir soru. Öncelikle bir çubuğumuz kaç eş parçaya bölünmüş? üç. bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üç. Topladığımızda üç bölü üçten yani bir tane çubuk elde ediyoruz. Demek ki oluşan çubuklarımızın uzunluğu bir bölü üçmüş. Her birinin uzunluğu. Daha sonra iki tanesinin toplamda sekiz parça olacak şekilde. İki tane çubuktan A diyelim çünkü her birinden A tane parça geliyorsa toplamda sekiz parça istiyormuş. O zaman her bir çubuktan dört tane parça elde etmemizi istiyor. Bir çubuğumuzu alalım. Bir çubuğun uzunluğu bir bölü üçtü. Bu ifadeyi dörde bölecek olursak birincimizi aynen yazıyoruz. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. O da buradan bir bölü on iki. Oluşan yeni parçaların uzunluğu bir bölü on ikiymiş. Buna göre son oluşan yani bir bölü on iki küçük parçalardan birinin uzunluğu ilk başta oluşan ilk başta oluşan bir bölü on üçtü ve oranlarını istiyor. bir bölü on iki bölü bir bölü üç. Birincisini aynen yazıyoruz. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. Buradan bir bölü dört oranı geliyor. Cevabımız B şıkkı.